AK Parti Kocaeli Teşkilat iftarında bir araya geldi. Kocaeli Kongre Merkezi'nde yapılan iftarda parti emekçileri hasret giderdi. Programda konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, siz Marmara Bölgesi'nin en başarılı teşkilatısınız. Gece gündüz demeden çalıştığınız için Allah sizden razı olsun. Sakın üzülmeyin, sakın gevşemeyin, sakın mazlum olmayın. Yine başaracağız. Bugünden tezi yok, hemen yarın çalışmaya başlıyoruz dedi.
Allah sizin gibi bir teşkilatı bize nasip ettiği için sonsuz hamdolsun. Sizlerle yol yürüdüğümüzden, sizin gibi çalışma arkadaşlarımız olduğundan fedakarca, gönüllülük esasıyla gece gündüz demeden var gücünüzle çalıştığınız için Allah sizlerden razı olsun. Sağ olun, var olun. Sakın ola karamsarlığa kapılmayın. Sakın üzülmeyin, sakın gevşemeyin. Biz yine başaracağız. Bundan zerre kadar şüpheniz olmasın. Gerçekle sanal belediyecilik arasındaki fark önümüzdeki dönemde çok daha açık bir şekilde ortaya çıkacak. Bunu göreceksiniz.